Selamun aleyküm. Bizim bey çok uyanık. Beni gaza getirip duruyor. Etli ekmek yapamazmışım. Yahu yaparım. Bak, bir paket yaş mayayı aldım kaba. 2 su bardağı ılık suyla çözdürdüm. Biraz tuz attım, karıştırdım. Toplamda 6 su bardağı unla hamurumu ancak toparlayabildim. Ama toparladım bak. Biraz un serptim kaba. Üzerinde örtüp yarım saat mayalansın diye beklerken iç malzemesi 3 tane soğan, 3 tane domates, 3 tane sivri biber, 300 gram kıyma, yarım çay bardağı cıvık yağ, biraz tuz, karabiber ve pul biberle malzememi yoğuruyorum. İşte oldu. Yarım saat geçti, hamur da amma kabarmış. Gazını almam gerekiyor, aldım. 9 eşit beze çıkarttım, bir de tarttım, 100'er gram kaldı. Un yardımıyla her birini bu şekilde açıyorum, ince uzun. Malzemeyi üzerine döşüyorum. Isıttığım fırınıma veriyorum. 25 dakikada hazır. Ercan Bey ne oldu? Aha bak yaptım. Afiyet olsun. Teşekkür.